Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda veri tipleri hakkında daha fazla bilgi elde etmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olur isek arkadaşlar, önceki derslerimizde görmüş olduğumuz değişkenlere binaen bu dersimizin içerisinde farklı türlerdeki değişkenler hakkında daha fazla bilgi elde etmeye çalışacağımızı söyleyebiliriz. Ve bunların konusunda da Common Type System adı altındaki yapının ne şekilde olduğu ve veri tiplerinin burada ne şekilde barındırıldığına dair bazı değerlendirmeler ve anlatımlar yapmaya çalışacağız. Değişkenlerin kapladığı alanların ve bu alanların ne şekilde hesaplandığına dair bazı işlemler yapacağız ve bunlara binaen de bit, byte ve binary hakkında bazı kısa bilgiler elde etmeye çalışacağız. Ve en sonunda da arkadaşlar değişkenlerin ne şekilde birbirleri arasındaki dönüşüm işlemlerinin olduğunu, bunu programsal olarak ne şekilde değerlendirildiğinde Visual Studio ortamında görmeye çalışacağız. Integer ve string. Int arkadaşlar bizim için C Sharp içerisinde integer adı altındaki değişkenin kısaltılmış olarak belirtilen bir değişkendir. Ve bunun akabinde bu değişken sayısal nitelikte olup içerisine sayı değerlerini aldığını önceki derslerimizde görmüştük. Ve buna binaen bizim için string değişkeni içerisinde de iki tırnak arasına değişken değerlerinin yazılacağı ve bunun içerisinden de metinsel değer ve ifade ettiğini tekrardan buradan hatırlatmış olalım. Ve arkadaşlar her veri tipi belirli boyutlara ve belirli aralıklara sahiptir. Buradan kastımız arkadaşlar her değişken kendine göre hafızada yer kaplayabilir ve buna göre bazı yerleri işgal edebilir. Ve bu da farklılık gösterir. Örnek olarak bir integer değişkeninin tanımlanma ve değişken değerinin atanmasına baktığımız zaman integer buradaki değişken değerinin kendisi ve buradaki x ise bu değişkenin ismidir. Ve bunun akabinde buraya yazılmış olan eşittir üç adlı ifadede burada x değişkenine üç değerinin verildiğini söylenebilir. Buradaki integer x adı altındaki yapı bizim için variable declaration olarak bilinen, bizim için buradan değişken tanımlama olarak nitelendirilen yapıdadır. Ve buradaki üçün içeriye verilmesi ise x değerine üçün initialize edilmesi, yani bunun içerisine entegre edilmesi olarak bunu söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde bir string değişkene baktığımız zaman yine bu da aynı şekildedir. Ve string olarak örnek alır ve bunun akabinde değişken ismi myName olarak veya başka bir şekilde de buradan yazılabileceğini söyledik. Ve bunun akabinde değişken değeri olaraktan İlker yazısının buraya yazıldığını ve yazılırken de tırnaklar arasında verildiğini de söylemiştik.
Ve arkadaşlar bunları söz etmemizin sonunda bizim için integer değişken hafızada ne kadar yer kaplar? Integer arkadaşlar C Sharp içerisinde int olarak belirtilen bir kavramdır. Ve bunun akabinde sayısal nitelikte olup hafızada otuz iki bit yer kaplar. Buradaki hafızayı açacak olursak arkadaşlar bizim için integer gibi olan bazı sayısal değerlikler stack dediğimiz işlemci üzerinde yer alacaktır. Ve bu otuz iki bitlik yer aslında büyük müdür, küçük müdür, buna da bakmaya çalışacağız. Ve bunun akabinde integer adı altındaki değişkenin içerisine yaklaşık olarak negatif boyuttan iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekiz ile pozitif nitelikte olan iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi aralığında bir sayı değeri verilebilir. Ve bunların dışarısına açıldığı zaman da bizim için Visual Studio buna bir hata verecektir. Ve burada da overflow exception dediğimiz bir değer çıkması ve bu değerin şişmesi konusunda bir hata. Ve bundan dolayı da bu integer adı altındaki değişken bizim için C Sharp tarafından tam kuralları belirtilmiş ve sadece bu aralıkta değerler alabileceği buradan bizim için sunulmuştur. Ve bunun akabinde de bunun aşılamayacağı ve bunlardan herhangi birinin aralığında değer tutulur ise bunun otuz iki bit yer kapladığını da bize söylemiştir. Buradan iki milyar adı altındaki bir değer verirsek integer'a yine otuz iki bit yer kaplayacaktır. Eğer bir değerini verirsek yine otuz iki bit yer kaplayacağını buradan söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar integer için olan bu otuz iki bitlik kapladığı alan büyük müdür, küçük müdür? Yani bizim için işlemcinin boyutuna göre bu otuz iki bit bize neyi ifade eder? Açıklamamıza devam edecek olursak arkadaşlar sekiz bit bir byte'a temsil etmektedir. Yani otuz iki bit asıl itibariyle dört byte'tan oluşmaktadır. Ve bunu şu şekilde açıklayacak olur isek bit bizim için arkadaşlar kapalı ve açık olarak nitelendirilen bir yapıdadır. Bu da sıfır bir olarak belirtilen bir değerdir. Ve bu da arkadaşlar binary kod olarak bilinen değerlerdendir diyebiliriz. Ve bunun akabinde gelin bu binary kod nedir, bit byte hakkındaki detaylı bilgiler nedir, bunları görelim. Örnek olarak arkadaşlar bir binary koda değinecek olursak. Bizim için arkadaşlar buradaki değerler kaplanılan alanlardır ve boşluklardır diyebiliriz. Ve bunlar işlemcimizin üzerinde bulunan değerlerdir. Ve altındaki bir, iki, dört ve sekiz ifadesiyle bunun ikişerlik sistemden olduğundan dolayı arttığı değerler söyleyebilir. Yani bu ifade bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı gibi devam eder gider. Ve bunu değinecek olursak arkadaşlar bizim için otuz iki bit neyi ifade eder? Veya bir bit nedir, on bit nedir? Bunları bakalım ne şekilde yer alıyor işlemcimizde.
Arkadaşlar şu şekilde bir ifade edecek olur isek, buradaki arkadaşlar sıfır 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 bir adlı değerimiz buradaki sıfırların boşluk değeri, birin ise dolu değeri olduğunu söyleyebiliriz. Yani false true işlemiyle değer yapan bir ifadedir. Ve buradaki sıfır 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 ifadeleri bunun iki, dört ve sekiz değişken değerlerine sahip olmamasıdır. Ve bu binary kodun bir boşluğundan dolu olduğundan dolayı buradaki ifade yani sıfır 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 bir değeri bize bir bitlik yer kapladığını söyleyebilir. Peki iki bit ne şekilde ifade edilir? Bunu da arkadaşlar şu şekilde söyleyebiliriz. Burası bizim işlemcide yer kaplayan alandır. Ve sıfır sıfır bir sıfır adlı ifade buradaki değerin bir yazısının ikiyi temsil etmesinden dolayı iki değeri buraya alınır. Ve diğerleri sıfır olduğundan dolayı sadece bu iki değeri bizim için bu ifadenin ve bu şeklin iki bitlik yer kapladığını söyleyebiliriz. Ve devam edecek olur isek arkadaşlar, örneğin şu şekilde bir değerimizin olduğunu varsayalım. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine işlemci üzerinde tutulan değer. Buradaki değerimiz dolu, yani burası dolu olduğundan dolayı burada iki bitlik bir yer var. Bunun akabinde buradaki yer de dolu olduğundan dolayı iki artı birden dolayı burada üç bitlik yer ifade edilir. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sıfır bir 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 adlı değerimizde ise buradan dört değeri, buradan iki ve buradan birin gelmesi sebebiyle yedi bitlik yer buradan temsil edilir. Ve bunun akabinde diğer bir tabire bakacak olur isek, burada arkadaşlar sıfır bir sıfır bir olarak belirtilen katman ise bizim için buradan dördü, buradan da biri temsil etmektedir. Yani ifademiz ile dört artı birden dolayı beş bitlik bir yer kaplamaktadır. Bunun akabinde sıfır bir sıfır sıfır adlı değerimiz ise görmüş olduğunuz gibi dördü ifade etmektedir. Peki arkadaşlar burada dokuz bitlik yeri nasıl temsil edebiliriz? Bunu arkadaşlar şurada gösterelim. Örneğin diyelim ki buranın hepsinin sıfır olduğunu varsayalım. Şu şekilde değerlendirecek olursak arkadaşlar, buradaki değerlerimiz arkadaşlar hep sıfır olduğunu varsayıyoruz. Ve bunun akabinde dokuz bitlik bir yeri temsil edeceğiz. Buradaki değerimiz eğer bir ise arkadaşlar buradaki sekizi işaretleriz. Yani sekiz değeri şu anda yer kaplayacaktır. Bunun akabinde bir değer daha almamız için buradaki değeri de bir yapmamız gerekecektir. Yani bu da sekiz artı birden dolayı dokuz değerini aldığını söyleyebiliriz. Ve bu da bizim için binary kod olaraktan bir sıfır sıfır bir adlı değeri temsil etmektedir. Bu şekilde arkadaşlar bizim için otuz iki bitlik yerin kapladığı alan olarak buradan nitelendirebiliriz. Ve arkadaşlar günümüz bilgisayarları üzerinde iki ila dört megabayt veya sekiz megabaytlık bellekleri olan işlemciler vardır. Ve bu da yaklaşık olarak iki milyar üç milyar katında değerler olduğunu söyleyebiliriz. Ve buna göre de artık integer'ın boyutunun çok çok küçük olduğunu buradan hesap edebiliriz.
Ve arkadaşlar, integer'a genel olarak bakacak olursak, integer nokta net Framework içerisinden sistem class'ının içerisinde, yani bizim namespace olarak using bloğuna yazdığımız sistemin içerisinde bulunan int otuz iki olarak belirtilen adresten gelmektedir. Ve buradaki değerler arkadaşlar, C T S dediğimiz bizim Common Type System olarak belirtilen kavram üzerinden oluşturulmuştur. Ve C Sharp arkadaşlar bizim için bazı değişken değerlerini hesaplamış ve kullanıma sunmuştur. Örneğin arkadaşlar, bizim için int değeri C Sharp içerisinde int olarak belirtilen değere göre ifade edilir. Bu işlem bizim için Visual Basic'te C plus plus'ta farklıdır. Örneğin bizim için Visual, Visual Basic'te arkadaşlar bu integer değişken tanımlanırken integer adlı ifade yazılmalıdır. Buna göre bunların hepsinin değerinin sayısal değer olduğunu biliriz. Ancak Common Type System sayesinde bunlar olağan şekilde tiplere ayrılır. Ve bunun da tiplerinin yerleri bizim için system nokta int otuz iki adresinden geldiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar söyleyebiliriz ki integer system nokta int otuz ikiden geliyor. Ve bunun akabinde string değişkenine değinecek olur isek bu da system nokta string adresinin geldiğini söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar C Sharp'ın içerisinde değişken tanımlanır iken system nokta int otuz iki kullanmak yerine sadece int eşittir ifadelerini kullanmak için buradan bir kısaltma oluşturulmuştur. Ve arkadaşlar devam edecek olur isek şimdi de gelin bazı değişkenlere bakalım. Örneğin arkadaşlar değişken olarak C Sharp'ın içerisinde bulunan bazı değişkenler. Sbyte, byte, short, ushort, uint, long, ulong, float, double, decimal, boolean, string ve char gibi bazı değişkenler vardır. Bunlar arkadaşlar sbyte, byte, ushort, short, uint, long, ulong, float ve double ifadeleri ve bunun yanı sıra decimal adlı değişkenler sayısal olarak belirtilen değişkenlerdir. Bunların içerisinden arkadaşlar en çok kullanılan değişkenler byte, decimal, boolean, string, char ve bunun akabinde integer değişken. Buradaki arkadaşlar kalın ifade ile belirtilen değişkenlerimiz, yani şu şekilde belirtecek olur isek string ve char yapı itibariyle farklı kulvarlarda olmasına rağmen string bir char topluluğudur. Yani char da bizim için karakter bazlı olaraktan yazılan her karakterin numaratik değerini tutan ve bunu temsil eden bir yapıdadır diyebiliriz. Ve buna göre arkadaşlar char ifadeleri birleşerek stringleri oluşturur. Yani stringler bizim için metinsel değerlerdir. Ancak bu metinsel değerler oluşabilmesi için bir char topluluğuna ihtiyaç vardır. Bundan dolayı da içerisinde char topluluğu barındırır diyebiliriz. Ve arkadaşlar bunun ikisi de metinsel karakterleri alabilir. Örneğin bir A harfini char veya string alabilir ama fark bunun yanı sıra Boolean, decimal, double, float gibi bazı değişkenler alamaz. Ve buradan bazı özelliklere göre arkadaşlar decimal, double ve float da yine bunların arasından farklılık gösteren değişkenlerdendir. Buradakilerin değişken olarak farklılığı ise arkadaşlar buradaki değişkenlerde bizim için ondalık sayı değeri tutabilir diyebiliriz. Ve decimal adlı değişken arkadaşlar ve aynı zamanda double adlı değişken bizim için S Q L Server üzerinde değerlendireceğimiz zaman burada para birimlerinin üzerinde tutacağımız değişken olarak belirtebiliriz. Ve bunların da arkadaşlar detaylı olarak bunlar nedir, nerelerde bulunur ve kullanımı için bunların aralıkları ve kapladığı alanlar nelerdir? Bunları da bizim için değişkenler adlı video üzerinden bakabilir ve buradan inceleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar bunların yanı sıra değişken olarak hesaba alınmamış ancak içerisinde değer barındırabilen bazı ifadeler daha vardır. Bu da arkadaşlar system nokta datetime olarak bilinen bir ifadedir ve içerisinde tarih saat değerlerini barındırır. Ve bunun akabinde datetime şimdi adlı bir değişken oluşturuyorum ve içerisine datetime nokta now adlı metodu çağırdığım zaman şimdi adlı değişken içerisinde şimdiki tarih, gün, saat ifadelerinin hepsi barındırılacaktır. Bu da arkadaşlar bizim için kullanacağımız bir yapıdır. Ancak bunu C Sharp önceden tanımlamamıştır. Yani bizim için system nokta int otuz iki gibi değere sahip değildir. Bu ancak ve ancak bu şekilde tanımlanabilir. Ancak arkadaşlar bunun using bloğuna sistem eklenmesi sonunda bu şekilde değerlendirilebileceğini söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar bunları bahsetmemizin akabinde gelin şimdi Visual Studio ortamında ne gibi olduğunu ve bunların tanımlanma, kullanılma, çevrilme işlemlerinin ne şekilde olabileceğine dair bazı işlemler yapmaya çalışalım. Bunun için gelin Visual Studio ortamına geçelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik ve gün iki olaraktan belirtilen bir proje başlattık ve bu projenin içerisinden artık işlemlerimize devam edeceğiz. Örneğimize başlamadan önce arkadaşlar önceki derslerimizde yapmış olduğumuz bir ifadeyi buraya yazarak bunu değerlendirmek istiyorum. Örneğin arkadaşlar string olarak bir değişken tanımlamıştık burada. Örneğin diyelim ki string olaraktan my name olsun ve bunun da değerini direkt olarak arkadaşlar buradan aktaralım. Bunun akabinde arkadaşlar bir de integer değişken tanımlamıştık ve bunun değişken değeri x ve içine de üç değerini verdik. Bunun akabinde arkadaşlar bunu string deneme diyorum buraya.
my name adlı değişken ile bir birleştirme yapacağız x arasında. Bu şekilde bir birleştirme yaptığım zaman burada hiçbir hata olmayacaktı. Ve bunun akabinde de dedik ki arkadaşlar, eğer ki buradaki değişken değeri integer olsaydı, yani string olmasaydı bu defa ne olacaktı? Burada arkadaşlar diyorum ki örneğin deneme iki diyorum buraya ve içerisine de tekrar aynı şekilde my name şu şekilde yazalım arkadaşlar. My name artı x değeri. Bu şekilde bir değer yazdığım zaman burada bir hata oluşacaktı. Ve üzerine geldiğimiz zaman da bizim için burada bir convert işleminin yapılması gerektiği, string bir değeri integer bir değişken içerisine aktaramayacağımızı söyledi. Ve bunun akabinde de bunun ne şekilde hata verdiğini biz myName tarafından olduğunu söyledik. Ve buradaki myName asıl itibariyle string bir değerdir. Ve içerisindeki ifade ilker olarak metinsel bir değerdir. Bizim için integer değerin içerisine giremez. Ancak arkadaşlar bunun girmesi için işlem yapılabilir mi? Örneğin buranın içerisinde bu şekilde bir değer olsaydı. Görmüş olduğunuz gibi burası da sayısal bir ifade ancak string olarak. Bunun sayısal olduğunu bu anlamaz arkadaşlar ve yine bizden bunu çevirmemizi ister. Burada arkadaşlar çevirme olarak şöyle bir taktik kullansak acaba olur mu? Buradan desem ki arkadaşlar ben integer'a şu şekilde yapar isek integer'a bunu cast et ve daha sonrasında işlem yap. Eğer bu şekilde bir işlem yapar isem buradaki string değerin dönüştürülemeyeceğine dair bir uyarı verir. Buradaki değeri arkadaşlar kapatalım ve buradaki yapmış olduğumuz işlemi size açıklayalım. Burada arkadaşlar yapmış olduğumuz işlem, örneğin dedik ki integer bir değişken var ve bu değişken örneğin dedik ki buradan sıcaklık değeri. Ve bu değerin de arkadaşlar örneğin dedik ki otuz beş santigrat dereceye sahip olan bir sıcaklığımız var. Ve arkadaşlar önce tanımlamadığımız byte adı altında bir değişkenimiz var. Buradan da dedik ki örneğin derece olarak belirtilen bir ifadeyle. Ve buraya da dedik ki arkadaşlar bizim için git sıcaklık adı altındaki değişkeni bunun içerisine aktar. Bu şekilde bir işlem yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yine bir uyarı verdi. Ancak buradaki uyarı yukarıdaki uyarıdan biraz daha farklı. Bunu arkadaşlar hata listeniz, listenizde detaylı olarak görebilirsiniz. Buradaki işlem bizim için convert işlemini yapmamız gerektiğini, ancak bu çevirme işleminin bir veri kaybına sebep olabileceğini söylüyor. Ancak ben buraya gelir ve daha sonrasında örneğin byte değerini yazar isem bu ifadem acaba hatayı kaldırır mı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hata sayfama bakıyorum. Bir hata kalmadı. Burada arkadaşlar bir dönüşüm işlemi yaptık. Buradaki dönüşüm işlemi sayesinde bu otuz beş olan sayının byte'ın içerisine girme işlemine yap baktık. Ve burada biz arkadaşlar genel olaraktan cast ifadesini diyoruz. Ve buradaki casting sonucunda otuz beş derecenin derece adlı byte değerinin içerisine girdiğini gördük. Ve bunun başka bir ifade ile bunun içerisine aktarma şansımız yok mu? Bunu da arkadaşlar şu şekilde gösterelim. Örneğin diyelim ki string bir değişkenimiz var ve bunun da değişken değeri örneğin string değer diyorum ve değişken değerini de örneğin altı değerini verdim. Ancak string. Integer olarak arkadaşlar şu şekilde yazalım. Integer bir değişken daha tanımlıyorum ve buna da diyorum ki arkadaşlar integer değer ve bunun değeri de örneğin dokuz olsun. Bu şekilde bir değişken tanımlama yaptım ve bunun akabinde dedik ki string olaraktan deneme üç olarak belirtilen bir değişken. Ve bunun içerisine de dedik ki arkadaşlar bizim için git buradaki string değer artı buradaki integer değer adı altındaki değişken değerini buraya yazdır. Şu şekilde yazar isek arkadaşlar bunu bu şekilde yazdığımız takdirde görmüş olduğunuz gibi bir hata vermedi. Ancak buradaki string değerimi siler isem ve bu şekilde buradaki dokuz değerini buna bakmaksızın buradakini iptal edelim. Buraya bakmaksızın işlem yaptığım zaman burada bir hata verdi. Buradaki hata yukarıda aldığım hatanın tam tersi. Integer bir değişkeni string bir değişkene dönüşüm yapmadan aktaramazsın. Bunun için de arkadaşlar buraya nokta koyduğum zaman burada toString adı altında bir metot vardır. Ve bu metot sayesinde burada bir convert işlemi, bir dönüşüm işlemi yapmış olurum. Ve bundan dolayı da bu dokuz değeri artık bir string değer olaraktan buraya yazılacaktır. Bu şekilde arkadaşlar bir dönüşüm de yapabilirsiniz. Ve buna binaen bir dönüşüm işlemi daha vardır. Şurada arkadaşlar integer değişken olarak yazıyorum. Şu şekilde yazalım arkadaşlar. Integer değer diyorum buraya. Bu değişkenin içerisine dedik ki arkadaşlar örneğin my name adı altındaki değeri aktaracağım. Bunun için eğer my name adı altındaki değişken değerini yazar isem hata ile karşılaştığımı görmüştük. Ve buradaki string ifadeyi çevirmek için de diyorum ki integer, daha sonrasında nokta ve burada parse adı altında bir metot var. Ve açtığım zaman arkadaşlar parantezini benden bir değer istiyor. Diyorum ki bu değerim de my name. Bunu bu şekilde verdiğim zaman da yine görmüş olduğunuz gibi bir hata ile karşılaşmadım. Ve bu da arkadaşlar bizim için değer döndürme konusunda bir işlem yapacaktır. Buna binaen arkadaşlar yine aynı şekilde diyorum ki Şu şekilde yazalım arkadaşlar. Integer değer diyorum ve bunun içerisine şu şekilde bir ifade daha yazacağım. Convert nokta to int otuz iki adı altında bir metot daha vardır. Convert class'ın içerisinde bulunan bir metottur. Ve bunun parantezini açtığınız takdirde tüm değişken değerlerinin çevrilmesi konusunda size yardım edecektir. Ve burada myName'i yazdığım takdirde myName'in içerisinde eğer sayısal bir değer var ise bunu bu değişken içerisine aktaracak ve sağlıklı bir şekilde olacaktır. Eğer ki bunun içerisinde bir karakter de, bir metinsel karakter de var ise buradan bir hata verecektir. Bu hata da format exception hatası. Bunu bir derleyelim arkadaşlar. Bakalım bu hata ile karşılaşabileceğiz mi? Bunu derlediğimiz zaman arkadaşlar tüm satırlar ayrı ayrı değişken değer olarak yazılacak ve bu şekilde bize gösterilecektir. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir hata aldık. Buradaki hatanın değeri de bize format exception hatasını verdiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar bu hatanın nereden kaynaklandığını da bize bu şekilde söyleyecektir. Ve bizim için hatanın çözülmesi için internet bağlantısını istediğiniz takdirde yapacak ve buna göre işlemler yapacağını da söyleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar değişken tanımlayıp bunların birbirleri arasındaki dönüşümlerini yapabilirsiniz. Ve istediğiniz takdirde parse metodunu veyahut da buradan convert class'ı içerisindeki metotları kullanabilirsiniz. Veyahut da görmüş olduğunuz gibi casting ifadesiyle buradan bir zorlama adı altında değerimiz ile bir dönüşüm işlemi yapabilirsiniz. Bunları daha detaylı arkadaşlar ileriki derslerimizde göreceğiz. Ve buna rağmen de şimdiden izlemek isterseniz değişkenler videosunu veya daha sonrasından veri dönüşümleri, explicit ve implicit dönüşümler hakkındaki videolarımızı da izleyebilirsiniz. Ve gelin arkadaşlar şimdi slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar Common Type System hakkında, yani bizim için değişken değerlerinin hepsinin buradan geldiğine dair açıklamalar yaptık. Ve bunun sayesinde bizim için integer, decimal gibi değişken değerlerinin burada ayrıştırıldığını ve C Sharp'a eklendiğini de buradan görmüş olduk. Değişkenlerin hafızada kapladığı alanlar hakkında bazıları ile ilgili olan işlemleri yaptık. Ve bunların detaylı olaraktan değerlendirilmesi konusunda ileriki videolarda işleyeceğimizi de söylemiş olduk. Ve arkadaşlar değişkenleri tanımaya ve bunların ne şekilde işlem yaptığına dair bir anlama işlemine gittik. Ve arkadaşlar cast ve parse ve daha sonrasında da convert class'larına ait işlemler yaptık. Ve buradaki dönüşüm işleminin ne şekilde olduğunu, dönüşümde hata olursa ne gibi uyarı alacağımıza dair bir işlem ve anlatım yapmaya çalıştık.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.